Merhaba arkadaşlar.
İşte.
Bugün sizlerle birlikte de
2, 3, 4 kişilik oyunlar oynayacağız.
ama biz 3 kişi olduğumuzdan 3 kişi yapacağız. İlk önce hangi oyunları oynayalım?
Tank.
Tamam.
En iyilerden biri. 3B. Herkes birbirine.
Ben
Kırmızıyım.
kimse bana diyemez. Asla. Aa, git buradan.
Ben bayağı iyiyim. Aras beni vurdu.
Aa.
Poyraz kazandı.
Oyunu Poyraz kazandı. Şimdi yeni oyun mu oynayalım? Bir oyun daha mı?
Hayır, yine oyunda adam. Ay.
Yeni oyunlar çıkmış.
Dur. Yenilerden oynayalım mı? Mesela Paintball var.
Tamam. Ha bu.
Bakın Paintball var.
Aa, adamlar silahla vuruyor.
Hangisi olsun?
Su. Adamlar silahla vuruyor.
Ay. Oradaki şeye basmanı istiyorum.
Bakın buradakilere bastım. Ben oynadım daha önce. Onların hepsini almaya çalıştım.
Nasıl öldürdü?
<laughs> Ben birisine bastım.
Ben kazandım. Bak 17 taneye bastım.
He, öyle mi?
Şimdi basma oyundan.
18 9'du.
Yok.
Mesela şu. Güzel oyun. 3 kişilik.
Aa,
Ha, biz bunu
bitti savaş. <laughs> Hadi. Ah!
Söyledim.
Evet. Sen ikisin bir. Sen kazan. Şimdi o detayı bir oynayalım mı? Olur. Şimdi o detayı bir oynayalım.
Tamam.
Ben avcı geçiyorum. Arkadaşlar geçiyorum onu yapıyorum.
Üçüncü bayrağı alırsam kazandım ha. Ben dördüncü. Kazanıyorum.
Ben kazandım. Kaç?
Üçüncü oldum.
Tamam. Şimdi ne oynayalım?
Abi değil. Unutma. Os. Avaz.
Oo, çok büyük.
Avaz birimiz orada kalsın. Avaz sen orada kal, ben de burada kalayım.
Yo bak ortaya giriyordu.
Bir bir.
Ama siz çok kişisiniz ya.
Hı, ama sen de büyüksün.
Evet, Avaz'dan büyüksün. Ama bir bir şu an. Üçümüz, hepimiz
Gözde de gelseydi. Güzel olur.
2 1 2. Az, o da
<laughs> Aras nasıl da kandırdım. Ne oynayalım şimdi?
bu.
Ne?
Bir.
O hepimiz burada yapalım.
Evet, bir bir şu an.
Ben kazandım.
Hayır. Hadi şimdi ne?
Şimdi.
Kuş besleyelim mi?
Ben hayır ya.
Kız.
Yılan, futbol, yılan.
Olur.
Ay.
Ben yedim.
Ben de.
Ben yeşilim. Poyraz mavi. O da kırmızı.
Evet, kazandım. Şimdiki oyunla kupa oynasak ya.
Ay yanlış. Evet.
Kupa oynayalım mı? Tavuk kupası alsak ya.
Hayır ya, hayır.
Tavuk kupası çok güzel ama.
Evet.
Tavuk kupası güzel oyun.
Tamam, ondan sonra bunu yapacağız. Tamam mı?
Tamam. 3 kedi.
Dedim ki ben. Böyle.
Biraz küçültmek
Aa.
Biraz zor oyun.
Ne zaman şey yapacağız? Videoyu ne zaman bitireceğiz?
Evet.
Hı?
Ben öldüm.
Ben video 5 saniye oynayacağım.
Kazandım.
5 saniye doldu mu?
Dakika mı? 6 dakika oldu. Hadi.
Bundan sonra video bitiyor mu?
Evet sen gittin.
Evet.
Yeşil alandasın değil mi? Yeşil alandan oyundan çıktın.
Ha. Doğru. Video bitti mi?
Nasıl kazandım? Hayır.
Bundan sonra
Hı-hı. Son bir oyun var.
Son bir. Neyse çıkartıyor.
Ben gittim.
Dın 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 dın.
Video bitti mi? Video bitti mi?
Bakın. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu likelamayı unutmayın ve abone olun.
Ha.
Açıktığımız bu ne göstersin.
Hadi. Hadi. Hadi bye bye. Hadi bye bye.
Bay bay.